Evet, selamlar arkadaşlar. Bugün Int Priest'imizin 3. bölümünü çekiyoruz. Abi uzun zamandır video atamıyorum. Hastayım. Sesimden anlaşılacağı sürece. Çok özür dilerim hepinizden. Daha iyi olmaya çalışacağım. Daha çok video atmaya çalışacağım. Kusura bakmayın tekrardan. Evet arkadaşlar. Çarımızı tanıtmıştık. <laughs> Kolluğumuza int bastık bu arada. Öbür videolarımda ses fazlaydı. Sesi biraz kısmıştım. Fakat YouTube'da gerçekten çok fazla sesi kısmış. Ve videoda sesler çok az gitmeye başlamış ve bunun üzerine çok şikayet aldım. Haklısınız arkadaşlar. Bu bölümde bunu düzelteceğiz. 70 quest'in son boss'unu kesiyoruz. Şu donu da kestiğimizde daily görevimiz bitecek. Heh. ESC alsın Magi. Gerçi ben aldım. Şimdi şöyle göstereyim size. XP'mizi aldık, taşımızı aldık. Normalde yani 2 tane ya da 3 tane olduğunda vermesi gerekiyor ama bakın yetersiz item diyor. Bundan 6 tane lazım. Yani 6 gün bunu kesmemiz lazım. Artı üstümüzde 5-6 M olması lazım. Şimdi beyler Iron Claw görevimiz var. Elimizdeki itemleri de tanıtmış olalım. MP rekimiz, manamız gidiyor mu onu bir görelim. Malisimizi atalım, başlayalım. Şimdi şöyle. Bu skill'lerde manamız gitmiyor abi. Gördüğünüz gibi doluyor. Fakat Judgment vurduğumuzda yani bir yaklaşık 50 küsür manamız gidiyor yani açıkçası. Helis vurduğumuzda da 100 mana gideceğini düşünüyorum. Ama rahat kesiyoruz. Şöyle bunu kesiyorum mesela. Manam biteceği zaman normal skill'lere dönüyorum. Hem görevimizi yapalım hem de farmımızı yapalım. Video açık dursun. Siz de izleyin o sıra.
Beyler şimdi ikinci tekrar aldım görevin. Bu 40 görev bizim şey gibi olsun yani kısa bir farm gibi olsun. Hem de premiumsuz kesiyoruz ya. Premiumsuz dropları da durun, görün abi. Şimdi şöyle Judgment kullandığımız için taş masrafımız var. Yani Judgment'le vurduğumuzda 50 küsür manamız gidiyor. Fakat şu skill'lerle manamızı tekrardan topluyoruz. Bu iyi bir şey aslında. Çarımız bu slota göre abi düşük kalıyor. Yani düşük kalmanın iki sebebi var. Bir, itemler yetersiz, takılar yetersiz. İkinci sebebi de abi heli skillimiz daha henüz yok. Heli skillimiz olsa buna daha iyi vurabiliriz. Daha hızlı kesim yapabiliriz. Yani 10 dakikada 40 tane güzel bir rakam. Yani bu çara göre güzel bir rakam. Tabii ki burada önemli olan combo da önemli. Attığınız, kestiğiniz combo hızı. Yani şöyle göstereyim bak. Yani kombonuzun iyi olması lazım hızlı kesmeniz için. Açıkçası. Bak şimdi manamı görüyorsun. Bak Judgment vurduğunda yavaş yavaş gidiyor bakın. R ile skill'e bak topladım tekrardan. Malis ayrı bir şey yapıyor. Yani malissiz kestiğinizde 1-2 vuruş daha geç kesiyor çar. Bu da demek ki RP'nizin daha hızlı gelmesi demek. Yine ben videoyu bu şekilde hızlandırarak devam ettireceğim. Size keyifli seyirler dilerim.
Şimdi beyler görevimizi bitirdik. 20 dakikada 80 tane Iron Club kestik. Kesiş hızımızı gördünüz. Şimdi şöyle göstereceğim abi size. 3 tane çöpümüz vardı. 80 taneden aldığımız çöp bunlar abi. Şimdi neden bankadan aldım diye soracaksınız. Abi ben şunlar pardon şu ondan sonra Long Spear, bunlar değerli çöpler abi. DC Prem olmadığı için bunları şu anda satmıyorum. Fakat şunları ayıracağım. Bunlar güzel para ettiği için satmıyorum. Şunu da ayıracağım. Şunları vereceğim abi. Tamam mı? Bunları satıyorum. 216K'da buradan aldık. Toplamda 350K 400K civarı bir farm yaptık. Masraflara gelecek olursak DC Press'siz yaklaşık bir 300 kafadan yok 250 taş diyelim. 250 taş gitti. 55 kitap desek 20 de yok. 2 çarpsan 10. 10 da kitap desek hadi 5 de ya. Yani yaklaşık bir 200K falan masrafımız oldu. Açıkçası söyle DC Press'siz gerçekten abi farm yapılmıyor bu oyunda. Yani DC Premium almak zorundasın. Bir kere şart. Yani farm yapmak istiyorsan Premiumsuz abi hiç uğraşma. Gerçekten hiç uğraşmana gerek yok. Emeğine zamanına yazık. Abi ben Premiumsuz oynayacağım. Oyuna para yatırmak istemiyorum diyorsan yapmak istediğin yani yapman gereken tek şey abi belli 1 M bir para yaparsın. 600K'dan MD alırsın. 1M'den satarsın. 600K'dan alırsın 1M'den satarsın. Baktın çok sıkılıyorsun. Kâra geçtiğinde alırsın MD'yi artı 6'ya atarsın. Bizim serverda 3.5-3M civarı buyuları var. Buyu atarsın. Öyle yavaş yavaş katlarsın. Hiç mi şeyin yok? Ne yaparsın abi? Pazar serisi yaparsın en kötü. Yine 1M'le başlarsın. Çok özür diliyorum, sesim çok kötü. DC Flash toplarsın. War Flash toplarsın. Yine al satla devam edersin. Şimdi şöyle. Levelimizi beraber kastık. Çarım şu anda bakayım XP 230, en aşağı bir 25-27 milyon XP ihtiyacım var. Şöyle bu görevle atlayamayacağım. 99'da kalacak. Chat görevlerimizi yapalım. Hatta şöyle şu yeni coin etkinliği geldi oyuna. Şu anda yeni puzzle etkinliği vardı. Puzzle etkinliği bitti ve coin etkinliği geldi. Coin etkinliğinden bir tane MS alacağım. Bu MS'yi beraber girelim. MS'ye gireceğiz. Fakat MS'yi böyle yavaş yavaş sizi izletmeyeceğim. Sıkılmayın diye. MS'yi abi keseceğim hızlandırılmış şekilde. Eğer bir boost alırsak, bir item alırsak yavaşlatarak size göstereceğim. Yani sonunda zaten son canında beraber keseriz.
Beyler son moba gelmiş durumdayız. Abi hiç MS drop'undan bus alamadık şu anda. Yani normal karşılıyorum. Zaten DC Premium'umuzun yok. Şu anda buraya girmemin amacı abi MS'yi nasıl kestiğimizi göstermek. Ayrıca MS'deki yaratıkları Judgment'le keserken manamın gitmediğini görüyorsunuz. Şöyle zor droplarda, yani pardon zor moblarda, yani benim levelimi aşan canları yüksek, defansı yüksek moblarda abi manamız gidiyor. Fakat şöyle şu skill'lerimiz kullandığımızda manamızı topluyoruz. Açıkçası ben oynarken çok zevk alıyorum. Tamam biraz zor kesebiliriz, sorun değil. Ama manamı topluyorum, hel basıyorum. Mana potum yok, can potum yok. Bunlar hep avantaj. Drop'u açtık, robumuzu aldık, Ring of başımızı. Hiç sorun yok abi. Gate'imizi atıyoruz hemen. Zaten 3 saniye sonra atacak bizi. Bir Magestaf aldık. Onun ayrıyeten 69 level olduk. Şimdi beyler bu slota neden geldim? 69 levelde şunu açıklamak istiyorum. Bir arkadaşımız mailden bana ulaşmış, demiş ki abi Char'ın Grell'de kesiş hızını gösterir misin? Şimdi beyler 69 levelde geldim ama 69 levelde bu slot bize MS atmıyor. Bu atabiliyor. Fakat bizim serverımızda bu 1M 200K civarı olduğu için değersiz. Yani buraya sadece Cosper'lar dönüyor. %90 Cosper'lar şu anda banlanmış ve Grell'de yok. Şimdi şöyle abi. Pardon. Grell'i şimdi şöyle Collapse'a göstereceğim önce. Şu 3-4 skill'de. Şimdi şöyle bakın 3 atıyorum. Peki Judgment'le gösterelim. Abi 1, 2. Bakın 1, 2. Mana mı gidiyor mu? Gitmiyor. 62 level yapıp abi dönebileceğiniz en güzel slot bu. Şu arkadaş Cosper olabilir. Abi devamlı aynı mapta gidip geliyor çünkü. Yani hiç şaşmıyor adam gittiği yer. Olmayabilir. Hakkını yemeyelim arkadaşın. Çünkü SV yazdım, şey yazdım. Cevap yok. Devamlı aynı slottan, aynı güzergahtan gidip geliyor arkadaş. Şöyle 1, 2. Bu sefer 2'ye gitmedi. R atamamış olabiliriz. 1, 2. Gördüğünüz gibi gitti.
Şimdi arkadaşı biraz inceleyelim bakın. Abi Grell'de çok güzel farm yapabilirsiniz gerçekten. Bu arkadaş Kosp. %100 Kosp abi. Kesiş hızından, yürürken ok atmasından belli açıkçası. Kosp değilse de makro olması %100 olabilir. Çünkü PM atıyorum cevap vermiyor, SV yazıyorum cevap vermiyor, buff atıyorum dönmüyor. Yani normal bir oyuncu olsa illa bir döner yani bir harekette bulunur. Ve bu kadar da otomatik yani aynı güzergahta kesemez. Şimdi burayı bitirdikten sonra buraya dönecek. Yani açıkçası Kosp olmayan bir insan böyle tamamen buraya dönmez. Yani şurayı döner, şuradan geri gelir abi. Bak gördüğünüz gibi bak. Bak abi. Çorlu'dan bir çocuk ismi. Yani Entity Game'den izleyen olur mu bilmiyorum yayınımı. Yani izleyen olursa arkadaşa yardımcı olabilirsiniz. Yani gördüğünüz gibi. Abi Grell'i de gördünüz. Yani şöyle Zero sunucusunu oynuyorsunuz. Pandora olsun, Agartha olsun. Yeni sunucularda yani boss'un değerli olduğu sunucularda oynuyorsanız abi mutlaka 62 levelde bu char'ı bırakın. Judgment de almayabilirsiniz. Collapse açabilirsiniz. Collapse yapsanız yeterli abi. Şu 100 skill'le rahatlıkla Grell dönebilirsiniz. Yani gördüğünüz gibi bakın. Şu an mesela 69 levelim ama çok rahat dönüyorum yani gördüğünüz gibi. Şimdi beyler şöyle. Bu arkadaşın leveli 72 şu anda. Heli skill'e dönüyor. Biz Judgment skill ile bakın bir tane vurduğumuz canınızı açıyoruz. Şimdi 72 levelde şu arkadaş Large Breaker'lı set. Biz de MP Rec ve Smite setiz. Bakalım nasıl karşılaştırma nasıl olacak. Şimdi yan yanayım. Slot doğduğunda ben de vuracağım. Bakalım kutu kimde kalacak. Arkadaşın da nasıl geniyesi varsa bak bende kalıyor. Bir tane vurdum. Bir tane daha vurdum. Bakın. Large Breaker'la Int Priest'in yani karşılaşmasını görüyorsunuz. Arkadaş Helis vuruyor. Bakın ben Judgment vuruyorum. Gördüğünüz gibi. Arkadaş kilit de yiyor. Bak. Damage'imi gördün yani. Judgment'le abi bu slotu şu an 3 atıyoruz. Peki 72 levelde bu arkadaşı bu slot ne bırakıyor? Yani açıkçası merak ettiğim o. Yani bu slotu genelde 65 levelde insanlar dönüyor. Yani bu levele dönmek istiyorsa Apos daha uygun olacağını düşünüyorum ve çok kilit yiyor. Yani şu petini 50 level yapması lazım ki pet Deruvic'i tanklaması lazım. Gerçi Deru'da yatacağını sanmıyorum bu çarın. Şöyle bakalım. Evet 72 level arkadaş. Gördüğünüz gibi. Bu arada slotuna niye kase atıyorum ben? Bir tane vursam yeter. Bir tane vursam da ben ne kalıyorum anlamadım. Garip bir şey. Bir de 50 tane Apos var. Bakalım onu slotu tek başıma açabilecek miyim? Onu da size çekeceğim birazdan. Şimdi beyler Apos'a girmeyi deneyeceğiz beraber. Önce şu SC'lerin basayım ben. Şu kalkanımıza takalım. Şimdi burada VS'nin Pres'den daha kötü olduğunu nasıl göreceğiz? Abi burada LR %10 veriyor. Şansımız ondan yana iyi. Şimdi 73 LR'miz varken 83 LR'miz var. Çok fark etmedi ama sorun yok. Hiç yoktan iyidir. Buff'larımız basılı, kitabımız basılı, recovery'mizi atalım.
Bakalım bu slot açabilecek miyiz? 1650 AP'miz var. Direkt Judgement'le giriyorum. Girdim abi. Bir elim bastım. Abi yatıyoruz. Hocam yatıyoruz. Hocam yattık.
Geri zekalı. Sen manyak mısın lan?
Ustanın eklemlerini sikeyim ya. Ay şansımızı götten sikeyim. Bir de yüzde kaç? %6. Şimdi Minnoş'um. Seninle bir upgrade yapalım. Senin şansına güveniyorum. Artı 6 MD toplayalım seninle. 4 888. Şimdi aşkım. Al mouse'u. Şu anvil, tamam mı? Anvil'i sol tık yap. Bas, bir de sağ tık yap. Şimdi upgrade itemde. Şimdi bu görmüş olduğun itemleri onu sağ tıkla koyacaksın gülüm. Sağ tıkla. Bırak onu şimdi.
İstediğim bir yere mi?
Ay oraya koyamıyorsun. Bırak onu. Sağ tıka bas ona. Şimdi şu kırmızı kağıt var ya.
Hı hı.
Bunu istediğin kutucuğa koy. Tamam mı?
Hı hı.
Koy hadi bakalım. Şimdi bak itemine. Şu an bu artı 6. Preview'e bas. Şimdi bu diyor ki bunu diyor eğer diyor level atlatırsan yani geliştirirsen diyor bunu alacaksın diyor.
Hı hı.
Şimdi confirm'e basacaksın. Eğer kırmızı yanarsa item yanacak, kaybolacak. Eğer geçerse sarı olacak, artı 7 olacağız, satacağız. Tamam mı? İstediğin zaman, hazır hissettiğin zaman basabilirsin.
Buna değil mi?
Hı hı. Aferin, birini aldın. <laughs> Devam et, ikinciye geç.
Şanslıymışım.
Şu an 12 M'imizi cebe aldık. Yani 13-12, evet.
Bu mu?
<clears throat> Bunu devam et. Ben konuşamıyorum, sen konuş hatta. İstediğin yere koy yine güzelim. Burayı mı seçtin?
Hı hı.
Buna basman gerekmiyor her zaman. Bu sadece ne olacağını gösteriyor. Biz şans için basıyoruz. İstettiğin zaman basabilirsin onu da. Bu yandı. Sağlık olsun.
Değil mi yani?
Aha. Şu an bak şu gri var. Magellan kafalı. Bunu da koy istediğin yere şu an kağıdı. Hazır istediğin zaman bunu da basabilirsin güzelim. Hazır mısın? Bu ne oldu? Yandı mı geçtim bakalım. Bu da yandı. Şimdi iki tane, bir FP'n kaldı, bir çitinin kaldı sağda. Bunlardan birini geçirirsen kâra geçireceğiz.
Yine aynı yere mi koyacağım?
İstediğin yeri yok. Önce FP'ye bas. Onu sağ tık yap yine. Sağ tık yapıyorsun güzelim. Heh, şu kağıdı istediğin yere koy yine. Görmek istersen preview'e bas. Bak şimdi. İtemin neymiş? Bak bakalım önceki haline. Önceki hali şurada. Artı 7 diyor değil mi? Buraya gel. Eğer diyor geçerse diyor artı 8 olacak diyor. Senin defansın artacak diyor.
Hı.
Bunu geçir bakalım. Hadi geçirebilecek misin? Hazır istediğin zaman bunu da bas.
Olmayacak bence.
Deni sen misin? Şans.
Yandı. Sağlık olsun. Öbür itemini al. Zaten 8 kesmesi çok zor. Senin şansını deniyoruz şu anda. Son itemine basıyorsun. Eğer bunu geçirirsen satarız sana. Makyaj malzemesi alırız. Geçirirsek. Geçemezse alamayız. Yandı. <laughs> Olsun, sağlık olsun. Önemli değil. MD'yi de aldın. Bunu da pazara kapatırız. Pazara koyarız. Bölümü sonlandırırız. Keyifli seyirler dileyecek misin?
Hayır.
Dilemeyeceğim mi?
Çok üzüldüm şu an.
<laughs> Olsun öyle, sağlık olsun. Bunlar şans işi. Herkese keyifli seyirler dileriz.